Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir önceki derste öğrendiğimiz Editable Patch, Editable Poly yöntemleri ve yeni öğreneceğimiz bir modifier olan modifierle koltuk modellemeyi öğreneceğiz. Yeni öğreneceğimiz modifiyerin adı Mesh Smooth. Yumuşatma anlamına gelir. Yaptığı iş de budur. Sırayla Mesh Smooth'a da geleceğiz. Öncelikle koltuğumu modellemeye başlıyorum. Snap'ı açarak ekrana şu görünürdeki gibi bir kutu çiziyorum. Ve bunun segment sayılarını 5, 5 olarak arttırıyorum. Sonra yukarıdan Modify kısmına gelerek buna Editable Poly uyguluyoruz. Editable Poly uyguladıktan sonra aşağıda gördüğünüz gibi Vertex, Edge, Polygon modları geldi. Polygon'u seçerek şu yanlardan önce Ignore Back Facing'i seçmeyi unutmayın ki arka tarafta istenmeyen yüzeyleri seçebiliriz. Polygon'u ve Ignore Back Facing'i seçtikten sonra yanlardan bu gördüğünüz şekilde yüzeyleri seçmeye başlıyorum. Daha sonra Extrude uyguladığım zaman bana kaç santim uygulamak istediğimi soruyor. Ben de buraya 1 metre girdim ama 1 metre çok yüksek oldu. 50 santim dediğimde yeterli bir boyuta ulaştım. Burayı tamam dedim, kapattım. Şu anda görünürde aşağı yukarı bir koltuk görünümüne kavuştu ama biraz köşeli. Mesh Smooth da burada devreye girecek ama daha yapmamız gereken işler var. Örneğin koltuğun dayanma yeri. Dayanma yeri için şu arkadaki 3 yüzeyi kontrol tuşuna basarak seçiyorum ve bir kere daha extrude uyguluyorum. Buna 50 santim değil de 70 gibi biraz daha yüksek olmasını istiyorum. Buraya değer girdikten sonra şu yeşil tike basarsanız eğer işleminiz kaydedilip öyle çıkılır. Aşağı yukarı bir koltuk görünümünü aldı ama biraz da aşağı doğru uzanmasını istiyorum. Temelli yerde oldu çünkü. Aşağıdaki yüzeylerin tamamını seçiyorum. Bazı istenmeyen yüzeyler seçilmiş. Alt tuşuna basarak bu yüzeylerin seçimini iptal ediyorum. Yalnızca alttaki yüzeyleri seçiyorum. Bunu da eğer extrude uygularsak istediğimiz görünümde bir koltuk elde etmiş oluruz. 70 santim bunun için biraz fazla. 50 santim uyguladım. Yeşil tike basarak Tamam dedim. Gördüğünüz gibi koltuğumuz oluştu ama fark etmiş olacağınız üzere çok fazla köşeli, resmen kutu gibi, hiç koltuk görünümüne benzemiyor. Sadece andırıyor. Bunun için Mesh Smooth modifiyerimiz var. Bu modifiyeri uyguladığımız zaman oluşturduğumuz segment sayılarına göre iki segment arasındaki mesafeyi bir segment daha oluşturuyor ve yumuşatma işlemini yapıyor. Bunu uygulamalı olarak görelim. Yukarıdan Modifier List bölümüne basıyoruz. M'ye basarak listeden Mesh Smooth'u buluyoruz. Mesh Smooth'a bastığım zaman gördüğünüz gibi koltuk yumuşadı. Ama istediğimiz gibi bir görünüm elde etmedik pek. Bunun sebebi segment sayılarının az olması. Tekrar Edit Poly'e geri dönüyorum. Mesh Smooth'u iptal ediyorum. Edit Poly'e geri dönüyorum. Vertex'i seçiyorum. Şimdi burada yeni segmentler oluşturacağız. Segmentlerin aralığı ne kadar sık olursa Mesh Smooth işlemi o kadar düzgün olur. Şuradan boş bir yere basarak aşağı kaydırarak Slice Plane'i buluyoruz. Slice Plane'e bastığımız zaman bir yüzey oluşuyor. Bu yüzeyin denk geldiği yüzeylerdeki kestiği noktalar üzerinde yeni çizgiler oluşuyor. Yeni segmentler oluşuyor. Böylece Mesh Smooth yaptığımız zaman hatlar daha keskin olacak. Şimdi bunu kapatıyorum. Tekrar Mesh Smooth uyguluyorum. Şuradaki ampule basarsanız eğer Mesh Smooth uygulanmamış halini görürsünüz. Tekrar Slice Plane'e getiriyorum. Gördüğünüz gibi köşe kısım benim istediğimden fazla yuvarlak. Hemen oraya bir tane yeni vertexlerden segment oluşturarak bu yuvarlaklığı engelleyebiliriz. Gördüğünüz gibi şuradaki iki çizgi birbirine çok yakınlaştı. Bu iki çizginin ortasında kalan mesafe kıvrımlı olacak mesafedir. Slice dediğim zaman, Slice Plane'i kapattığım zaman burada yeni bir yüzey oluştuğunu göreceksiniz. Tekrar Mesh Smooth'a geri dönüyoruz ve oranın düzeldiğini görüyorum ama biraz fazla olmuş. Ctrl Z ile işlemi geri alıyorum. Slice Plane'i biraz daha aşağı indirip Slice diyorum. Mesh Smooth'a geldiğim zaman şimdi daha düzgün olduğunu görüyorsunuz. Üst taraf halloldu sayılır. Aşağılara doğru indiğimiz zaman yine buralarda segment eksikliğinden dolayı biraz fazla bir yuvarlatımsılık var. Bunu da aynı yöntemle çözmemiz mümkün. Tekrar Slice Plane'i açarak Edit Poly'e geliyoruz önce. Slice Plane'i açarak sorunlu bölgeye aşağı kısma bir tane daha segment oluşturuyorum. Slice diyorum, kapatıyorum ve Mesh Smooth haline tekrar geri döndüğümde daha düzgün olduğunu göreceksiniz. Başka bozuk olan yerler koltuğun kol koyma yerleri olarak görünüyor. Buraların da aynı yöntemi buralara da uyguluyorum.
Biraz fazla oldu. Yine aşağı çekeceğim. Ctrl Z ile işlemi geri alabilirsiniz. Slice diyorum ve baktığım zaman istediğim gibi görünüme kavuşmuş oldu. Buraya kadar tamam. Koltuğun iç kısımlarında yine bir yuvarlaklık var. Aynı yöntemi tekrar tekrar her yere uygulayabilirsiniz. Buraya da bir slice uyguladım. Koltuğun dibinde de aynı sorun var. Hiç bir daha kontrol etmeden alt kısma da bir tane slice uyguluyorum. Slice plane'i kapatıyorum. Mesh Smooth'a geri döndüğüm zaman gördüğünüz gibi güzel bir koltuk görünümünü aldı. Bu Mesh Smooth'tan yapabileceğimiz daha fazla şeyler de var. Örneğin iteration değerini arttırdığımız zaman segment sayıları kendiliğinden bir daha artar ve daha güzel, daha keskin hatlı koltuğumuz oluşur. Bakın iteration 0, 1, 2, 3. Bu ne kadar artarsa güzel, koltuğumuz o kadar güzel olur ama bunu tutup da 1000 ya da 2000 yapmaya kalkmayın. Bilgisayarınız çok yavaşlayacaktır, ağırlaşacaktır, çökmeye kadar gidebilir. Bunu 3, 5, en fazla 6 yapın. Bakın 5 yaptığım halde zorlandı bilgisayar. O yüzden 3'te kalması en iyisi. Hatta 2 yapalım bunu. Koltuğumuzu modelledik. Eğer şu köşedeki Mesh Smooth Edit Poly ile işimiz bittiyse modeldeki boyut tasarrufunu yapmak için Mesh Smooth'a sağ tıklayıp Collapse All dediğimiz zaman boyuttan ciddi şekilde tasarruf etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi Mesh Smooth uyguladık. Yeni segmentler oluştu. Bizim kendi oluşturduğumuz segmentler vardı. Bu telleri yok etmek için F4'e basabilirsiniz. Tel çerçeve modu için F3'e basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel koltuğumuz oldu. Bu ders Mesh Smooth'la ve Editable Poly ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.